Dostlar merhaba, yeni bir King videosuna daha hoş geldiniz. Bugün güzel bir haberle sizlerleyim. 1984'te King'in Peter Straub'la birlikte yazdığı Tılsım kitabı Netflix dizisi olarak uyarlanacak. Dizinin yapımcılığını King, Steven Spielberg ve Stranger Things'ten tanıdığımız Duffer kardeşler üstlenecek. Curtis Gwinn de dizi sorumlusu olarak kadroya dahil edildi. Şu an diziyle ilgili bildiklerimiz bunlardan ibaret. Tabii kısaca bu kitabın konusuna değinecek olursak bir çocuğun Jack'in annesini kurtarmak için çıktığı bir yol hikayesinden bahsedebiliriz. Tabii işin içinde King olduğu için bu yolun basit bir yol olmadığı, bu yolculuğun basit bir yolculuk olmadığını az çok tahmin edebilmişsiniz. İşte fantastik ögeler vesaire barındırıyor. Tabii bu dizi sadece tılsımdaki olayların baz alacak yoksa devam kitabı olan Kara ile birlikte bir bütün evren mi sunacak? Dediğim gibi detayları henüz diziyle ilgili bilmiyoruz. Sadece bu isimlerin dizi kadrosuna katıldığını biliyoruz. Burada Duffer kardeşlerin yapımcılığı üstlenmesi de ayrı bir güzellik. Çünkü Stranger Things'te King'e adeta bir saygı duruşunda bulunmuşlardı. Dizide belki de bu yüzden çok başarılı oldu. Bakalım bu dizi nasıl olacak ama bir Netflix projesi olduğu için kendimce tereddütlerim var. Çünkü Netflix genelde tüketime yönelik diziler çıkardığı için işte birçok örneğinde görebilirsin Netflix'te. Mesela ilk sezonu yayınlanıyor. Daha izleyici ilk sezonu bitirmeden iptal haberi geliyor. Dizinin devam etmeyeceği haberi geliyor. Bu tip tüketime yönelik diziler ürettiği için Netflix popüler kültüre bu isimler alet olabilir. O yüzden bir takım ön yargılarım var. Daha önce de 2008 yılı olması lazım, The Talisman adında 7 dakikalık böyle küçük bir film diyelim yayınlanmıştı. IMDb'de de 7.1 puan aldı. Tabii 100 küsür kişi onu yayınlamıştı. Hatta şu anda ekranda gördüğünüz bu kısa filmden ibaret. Ama dediğim gibi bir heyecan durulacak isimler, üstelik yapımcıların bu derece kaliteli olması. Tabii merakla bekleyeceğiz. Bu yıla belki yetişmeyebilir. Önümüzdeki yıllarda da izleyebiliriz bu diziyi. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki güzel haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.